Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar yeni YouTube kanalı açtım. Şimdi giriyoruz oyuna. Arkadaşlar giriyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar çünkü yeni YouTube kanalım var. Girelim hemen. Çıkalım merdivenden. Atlayalım. Koş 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 koş. Basalım düğmeye. Basıyoruz. İndik aşağıya. Odama bak lan, çok güzelmiş. Kadınmış lan. Kadın mı lan bu? Şu an zıplıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda zıplayalım. Basalım düğmemize. Hop. Buralar biraz yamulmuş baksanıza. Zıpladık. Hop balak. Yes be. Tekte geçtik hepsini. Ölmediğimiz yer yok. Oha ne oluyor lan? Ben hiç zıplamadan geçelim. Hemen girelim. Girdik. Atladık. Oo, buralar yenilenmiş baksanıza. Bakalım alalım. Ha, oha lan. Düğmeye basalım. Koş koş koşalım. Koş koş koşalım. Bastık. Kaçalım hemen. Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Basalım, zıplayalım. Yeah. Koş koş koşalım. Koşalım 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 koşalım. Zıplayalım. Ah. Düşüyorduk az kalsın. Arkadaşlar şu anda 2 dakika oynuyoruz. Efendim baba. Efendim? Video çekiyoruz baba. Video çekiyoruz video. Arkadaşlar 2 dakikalık bekler misiniz?
Arkadaşlar öldük. Gidiyoruz hemen. Orası açıkmış. Koşalım hemen. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Çıktık çıktık. Burada hapisli var. Bastık hemen. Of, gene düştük. Koşalım hemen, koşalım koşalım koşalım. Az önce geçmiştik, gene öldük. Zıpla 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 ver çek yerken. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gir. Sıkıştık be. Nasıl açacak bu?